Herkese yeniden merhaba. Ee, havalar çok sıcak. Ee, isteyen gerçekten evinde kalıp e, klimasını açıp soğuk kahvelerini evinde yapıp e, hiç dışarı çıkmak istemeyenler de vardır benim gibi. <laughs> Ama klimam da yok. Ee, zor durumdayım ama yine de evden çıkmak istemiyorum çoğu zaman. Ee, zaten güneş alerji ve leke yapıyor. Neyse, konumuza dönelim. Yani bu durumlarda veya dışarı çıksanız da serin yerlerde, sahil kenarlarında vesaire kitap okumak isteyenler, sevenler için bazı öneriler yapmaya geldim. E, liste çok karışık, yani herkese hitap etsin istedim. Çünkü bazı insanlar e, gerçekten de kendini eve kapatıp bir şey uzun uzun e, kitaplara dalmak isteyebilir. Bazıları çerezlik, kısa olsun sahil kenarında okuyayım vesaire gibi şeyler isteyebilir. O yüzden herkese hitap etmesi açısından bir şeyler derledim. Elbet atladığım veya sonradan ay bunu da ekleseydim diyeceklerim olabilir. Ee, belki videonun altına da üşenmezsem yazabilirim listeyi ama biraz fazla kitap var. Mogador Beşlisi'nin ilk kitabı aslında dokuz Kere Şaşkınlık. Onu kütüphanede unutmuşum, şimdi gördüm. Bu da ikincisi Havanın Adları. Üçüncüsü de çevrildi. Onu henüz alamadım. Gerçekten hem muhteşem hem Mogador'a gitmek muhteşem ve gerçekten de bence yazın okunabilecek bir seri. İlk üçü de çıkmış. Son ikisi de umarım çevrilir. Bir diğer önerebileceğim kitap Rüyalar Sarayı. Yazarı İsmail Kadare. Arnavutluğun en iyi yazarlarından diye biliniyor yazar. Ee, yani e, kitap Rüya Bakanlığı'nda vesaire geçiyor. İşte e, rüya, gördüğümüz rüyalar orada toplanıyor, eleniyor vesaire. Böyle çok değişik bir konusu var. Sürükleyici olabilir. Ee, bir diğeri, bu yazarı bence biliyorsunuzdur. Hatta bunu birçoğunuz okumuştur belki de. Ben okumadım. Yazarın başka kitaplarını okudum. Ama nedense en güzeli bu sanırım bu arada. Yani en çok sevileni bu. Ben de bunu yazın okumayı düşünüyorum. Ee, Hamnet'te zaten Women's Prize ödülü almış iki bin yirmide. Ee, yazarı da çok merak ediyorum. Kitabı da, bu da bayağı sürükleyici ve güzel bir kitap. Bakabilirsiniz. Bir diğeri Aslı Ilgın Kopuz'un Zaman Zaman Güneşli romanı. Ee, çok kısa, dili çok e, hoş ve sade. O yüzden tatlı olabilir diye düşündüm yaz için. Ee, yani zaman zaman bulutlu, zaman zaman güneşli hayatlarımızı farklı bir gözle, cesur bir gözle bakıyor yazar. Ee, çok böyle iç açıcı vesaire bir kitap olmayabilir ama kısa ve akıcı olduğu için okunabilir diye düşündüm. Ee, Bilge Karasu'dan Ne Kitapsız Ne Kedisiz. Yani ismi bana çok uyuyor kitabın. Tatlı olabilir. Hatta Bilge Su Bilge Karasu'nun diğer kitapları da uygun olabilir. Yani akıcı e, kitaplar okumak istiyorsanız belki bu, bunun gibi sevdiğiniz Türk yazarları seçebilirsiniz. Aslında Melisa Kesmez'in kitapları da var şu an kitaplığımda gördüm. Onlar da olabilir. Bakabilirsiniz. Bir diğeri Sinekkuşu. Bunu ben de yazın okumak istiyorum. Çok akıcı ve hızlı okunduğu söyleniyor kitabın. Arkasında şöyle yazıyor. Sen bir sinek kuşusun çünkü sinek kuşu gibi tüm enerjini olduğun yerde kalmaya harcıyorsun. Tam olduğun yerde kalabilmek için saniyede yetmiş beş, yetmiş kez kanat çırpıyorsun. Bu konuda mükemmelsin. Dünyada ve zamanda durabiliyorsun. Çevrendeki dünyayı ve zamanı durdurabiliyorsun. Hatta bazen de geri geri uçma yeteneğine sahip sinek kuşu gibi zamanda yeniden yükseliyorsun ve kaybettiğini yakalıyorsun. Sinek kuşu ilginç bir kuş bu arada, belki bilmiyorsanız. Bu kitapta yani kalın gibi gelmesin gözünüze, akıcı diye tahmin ediyorum. Ee, Jenny Erpenbeck böyle mi okunuyorsa o ismi emin değilim. Ee, bu sene Nobel Edebiyat Ödülü aldı biliyorsunuz ki. Ee, o kitabından başlamak istemedim. Benim elimde Bütün Günlerin Akşamı kitabı var. Muhtemelen bunu da okumaya başlayacağım yazarı. Çok merak ediyorum. Ee, bu kitap şöyle, insan kaç kere ölebilir diyor. A-, sürekli aynı güne uyanıyorsunuz, aynı şeyleri yaşıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz filmler var hatta, belki biliyorsunuzdur. Farklı bir konusu var. Sarabilir yani, akıcı diyebiliyorum. Sihir Dükkanı'nı ben yıllar önce okumuştum. Bir öneri üzerine almıştım. Bir beyin cerrahının beyin gizemlerini ve ka- kalbin sırlarını keşfetme yolculuğu. Fakir bir ailenin çocuğu olan, e, James Doty çocukken gittiği bir sihir dükkanında Ruth isimli bir kadınla karşılaşıyor. Ve onunla birlikte meditasyon, rahatlama vesaire gibi şeyler, e, tekniklerini öğreniyor. Bunun beyin ve kalple olan bağlantısını vesairesini öğreniyor. Kitap çok tatlı bir şeyde ilerliyor, böyle akışta ilerliyor. Çok kolay okunuyor. Yazar da tıp doktoruymuş zaten. O yüzden içinden böyle değişik bilgiler de öğrenebiliyorsunuz. Ama bayağı akıcı bir kitap. Bence yaza uygun. Alışveriş videomda anlattığım bu grafik romanlar var. Bence bunlar da yaza çok uygun. Orada göstermiştim ama şöyle grafik roman derken şu şekilde bayağı karikatür şeklinde bayağı da tatlı okunabilir diye düşünüyorum. Yine alışveriş videomda söylemiştim. Annemin öldüğüne sevindim. Ee, kara mizah vesaire gibi çok da akıcı olmayabilir ama bazıları da sevebilir. O yüzden hani fikir olsun diye koydum bunu da.
Sanat tarihini, sanatı, bu tarz şeyleri okumayı sevenler için de böyle kitaplar olabilir. Bunu da alışveriş videomda anlattım. İçindeki görseller vesaireler gerçekten çok güzel. İlginiz varsa bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle Oz Büyücüsü, işte Alice Harikalar Diyarında vesaire gibi bu İş Bankası'nın çıkarttığı işte Frankenstein gibi böyle heyecanlı, hatta alışveriş videomda gösterdiğim Dracula gibi olabilir ya da işte Jack London'ın kitapları olabilir. Bende Martine'den de var. Biraz kalın. Bazıları için aslında sanki zor bir kitapmış gibi de olabiliyor. E, duygusal olarak biraz ağır bir kitap olduğu için. Ama ben de mesela tekrar okumayı düşünüyorum. Eğer kalın bir kitap okumak istersem tercih edebilirim. E, bir diğeri, bu da alışveriş videosunda anlattım. Bunu da kalın olduğuna bakmayın. Arkadaş ilişkileri, oyun üzerinden anlatılan Yarın ve Yarın ve Yarın. <laughs> E, bu da güzel bir roman olarak seçildiği için Goodreads'te akıcı olduğu söyleniyor. Bu da tercih edilebilir. Kişiye göre değişir. Şimdi bunlar dışında e, ya da böyle ince kitaplar dışında, İş Bankası'nın yayınlarından da seçilebilecek kitaplar dışında e, benim gibi belki işte eğer böyle evinizde soğuk kahvenizde serin <laughs> bir alanda seri kitap okumak istiyorsanız şöyle bayağı Yarınki Yüzün, Javier Marias'tan Yarınki Yüzün üçlemesini okumayı düşünüyorum. Cesaret edebilirsem. Yani bu yaz çok yoğun geçerse okuyamazsam da yine sonbahar ve kışa kalacak. Hiç emin değilim. Sonbahara da kalabilir. Ama tercih ederseniz bakabilirsiniz. Ama bu yazara bu kitaplarla mı başlanır emin değilim. Çünkü bende bu yazarın Beyaz Kalp kitabı da var. Önce onu okuyup sonra bu üçlemeyi okumayı düşünüyorum aslında. Ama bu herkes için yaz olmayabilir yani. Ama bazıları için de olabilir diye söylemek istedim. Çünkü benim şu an okumak istediğim bir üçleme bu. Bir de dörtleme olarak Lawrence Durrell'in, umarım doğru okuyorumdur, hiç emin değilim, İskenderiye Dörtlüsü, belki biliyorsunuzdur. İskenderiye Dörtlüsü'nü okumak istiyorum. Bunu yazın okuyabilirim. Yani Yarınki Yüzün üçlemesinden ziyade bunu yazın <laughs> okuyabileceğime inanıyorum ama hiçbir fikrim yok. İkisinden birini bile okusam bu yaz benim için okey. Ama böyle seri kitap okumak isteyenler için dörtleme, beşleme, üçleme gibi öneri olsun dedim. Çünkü bunlar da çok övülen, çok sevilen kitaplar. Bunun dışında benim yaz için önerebileceğim şey şu olabilir. Yani kitap okumayı çok sevenler için kendi sevdikleri türde kitaplara daha çok vakit ayırabilirler. Daha önce okuyup çok zevk aldıkları kitapları okuyabilirler. Yani hiçbir şey okumadan geçmek istemiyorum ama çok sıcak kitap <laughs> okuyamıyorum diyenler için benim videolarımı <laughs> izleyebilirler. Yazın oturup dizi izlemek isteyenler için de bir dizi önerileri yaptığım kısa bir video daha çekebilirim. Görüşmek üzere başka videolarda.